Selam ve yeni bir vloga hoş geldiniz. Bugün vlogumuza makyaj yapmakla başlıyoruz. Çoktan beri kamera karşısında makyaj yapmamıştım. O yüzden dedim bugün bir değişiklik olsun. Bugün makyaj yapmayla başlayalım. Ee, dünkü vlog çok e, çok kısa değil aslında da işte böyle içerik olarak çok fazla bir şey yok aslında. Ee, anlatmak istediğim şeyleri böyle tam olarak istediğim gibi anlatamamışım. Mesela bu ev işi. Şimdi vlogun başında işte anlatamayacağım falan diyorum. Ee, ondan önceki videoda da işte anlatmaktan yana olmadığımızı aslında belirtmiştik. Ee, sonra arabada birdenbire anlatmaya karar verdik. Çünkü gerçekten zor. Bugün mesela yine tekrar e, bir yapı markete gideceğiz. Ee, tekrar o tarz işlerle biraz uğraşacağız. Yani aslında çok da uğraşmak değildi ama işte gidip bakmak, etmek, o tarz şeylere vakit harcamak e, bir nevi uğraşmak oluyor tabii. Şimdi durum şöyle, ben size bunu bir tam tekmil anlatayım makyaj yaparken. Biraz fazla oldu yaptığım karışım. Neyse. Ee, şöyle bir durum var şu an. Gayet net. <laughs> Bir ev var. Yani burada, burası nasıl bir yer biliyor musunuz? Burada şansınıza satılık ev internete düşerse düşer. Normalde düşmüyor. Çünkü el altı satılıyor her şey. Ee, Almancası el altı deniliyor. Türkçe'de de öyle mi bilmiyorum. Yani bir ev internete konulmadan bir şekilde zaten satılıyor. Yani bizim ruhumuz bile duymuyor. Ee, çok nadir internete konulan evler var. Bunlarda da bu sefer nasıl bir problem, problem çıkıyor biliyor musunuz ortaya? Satılık ev burada çok az olduğu için e, fiyatı hemen çıkıyor. Çünkü o almak için fazla söylüyor. Bu sefer öteki de alabilmek için fazla söylüyor. Bir bakmışsınız evin fiyatı uçmuş, gitmiş, tavan olmuş. E, saçma sapan, e, evin o kadar değeri olmasa bile birdenbire evin fiyatı uçmuş oluyor. Kusura bakmayın, telefon geldi. Bakmak zorundaydım. Nerede kalmıştım? Evet, burada ev yok demiştim en son. Olunca da bildiğiniz gibi, az önce söylediğim gibi birdenbire puf oluyor evler. Satılış fiyatları anormal bir şekilde çıkıyor.
Evet, biz de şimdi bize yakın başka bir şehirde bir ev bulduk. Ee, gerçekten çok büyük bir ev. Yani bayağı büyük bir ev. Yani öyle böyle değil. Ama şu an satılık olan tek mantıklı görünen evlerden bir tanesi. Ve bizim hoşumuza giden, yani evin e, lokasyonu, e, evin şekli, bahçenin büyüklüğü, e, önündeki park alanı, bunların hepsi maalesef çok önemli şeyler. Yani e, ilk bakışta, ilk duy- duymada çok önemli gibi görünmeyen ama aslında çok önemli olan şeyler bunlar. Mesela bize çok misafir geldiğinde insanlar park edemedi, ne olacak? Problem olacak. Bahçe küçük de yeter desek bazı yerde yetmeyebilir. Mesela yazın havuz kurmak isteyeceksiniz, kuramayacaksınız. Ee, bu tarz şeyler. Çok büyük olduğu zaman da o bahçeyle kim ilgilenecek? Sonra işte garajdı, bilmem neydi. Kışın garaj gerekecek. Ee, bu tarz şeyleri işte insan ister istemez dikkat ediyor. Şimdi bu ev eski otuz kırk, kırk senelik mi? otuz kırk senelik ev. Evet, kırk sene önce yapılmış bir ev. Ee, tabii ki de o yüzden doğal olarak yapılması gereken tarafları da çok. Hani öyle mobilyaların taşı gir, yaşa. Mümkün olmasına mümkün ama ben memnun olur muyum? Olmam. O yüzden yapılması gereken bir takım şeyler var tabii ki. İşte yerler değişecek, kapıların değişmesi gerekiyor. Değişmesi gerekmiyor ama ben değiştirmek isterim şahsen. Ee, başka ne değişecek bizim fikrimizce? İşte badana, badana yapılması gerekiyor. Ee, banyoların komple değişmesi gerekiyor. İşte fayansıydı, bilmem nesiydi değişmesi gerekiyor. Bunların hepsi para. Tabii ki de. Ee, değişmesi gereken bir şey daha var. Kaloriferin değişmesi gerekiyor. Ee, ve evin en azından bir duvarı yeniden sıvalanması gerekiyor. Sıvası dökülmeye başlamış. Yani bu tarz şeyler tabii ki e, damlaya damlaya göl olur diye boşuna demiyorlar. İşte orası burası derken böyle çok büyük bir miktar çıkıyor ortaya.
Zaten daha önce de söylediğimiz gibi evin kendisi zaten çok pahalı. Çok ucuz bir ev değil. Ama işte büyüklüğünden dolayı, yerinden dolayı bir de insanlar artık biliyor işte ev bulmak zor. Ee, ev satmak kolaylaştı. Çünkü insanlar zar zor ev buluyor ve artık insan buldukları evle e, mutlu olmayı artık öğrenmişler. Yani artık herkes öyle çok da işte şusu olması lazım, busu olması lazım demiyor. Artık insanlar ne buluyorsa alıyorlar. Nasılsa zorlaştı diye. Ama bizim için bu ev öyle değil. Bizim için bu ev öyle bir şey değil yani. Bizim için bu ev gerçekten dört dörtlük denilebilir bir durumda. Dediğim gibi büyüklüğüydü filandı. Yani biz bu evi alabilirsek gerçekten ciddi anlamda çok mutlu olacağız. Ama e, tabii ki bir nevi faktörler var. Para her şeyin başı. E, bu devirde sağlığın bile başı olan şu lanet olası para. Sonra tabii ki e, biz belirli bir fiyat söyledik verebileceğimiz. Çünkü yapmak istediğimiz şey çok fazla. Bunların da hepsi para olduğu için e, şu kadar bu kadar verebiliriz. Fazlasını veremeyiz dedik mesela. Şimdi çıkar da başkası derse ki ben daha fazla veriyorum. Bizimle kimse daha ilgilenmez. Değil mi ama doğal olarak tekrar bir telefon geliyor. Bir saniye. Tekrar kusura bakmayın. Yine Vural'dı bu arada arayan. Yine nerede kaldığımı unuttum. Nerede kaldım? Nerede kalmıştım? Ha, yani gözümüzün önünde birisi evi kapabilir de yani bu da olabilir. O yüzden her şeye hazırlıklıyız ama e, maalesef olabilecekleri düşün, düşünebildiğimiz halde, bunları göz önünde bulundurduğumuz halde e, şu an ilgilenmek zorundayız. İlgilenmezsek alamayız yani hiçbir şansımız yok. Yani ev böyle kucağımıza düşecek değil. <laughs> Öyle bir şey yok maalesef. O yüzden e, şu an mecbur ilgileniyoruz. Yapıyoruz, uğraşıyoruz. Ama işte bu, bu uğraşın sonu e, ev sahibi olmak mı ya da e, başka bir şey bulana kadar bu evde devam yaşamak mı, onu tabii ki biz bilmiyoruz. Onu artık Allah bilir.
Ee, şu MAC'in paint potları var ya, onu sürüyorum şu an. Bu kahverengi olan Quite Natural adlı bir paint potu. Onu sürüyorum önce biraz. Çünkü kullanmak istediğim farın altına böyle koyu bir baz oldu mu daha güzel duruyor. Aslında ben bu makyajı son zamanlarda çok yaptım. Bu kullandığım far da, bu da MAC'ten. MAC'in Club Club adlı farı. Şöyle bir şey. Böyle farklı farklı renkler. Güneş nereden vuruyorsa, hangi açıdan bakıyorsanız ona göre rengi değişiyor biraz. Bazen yeşil duruyor, bazen kahverengi duruyor, bazen bazı yerleri bordo duruyor. Çok beğeniyorum bu farı. Bu farı genelde işte böyle gece dışarı çıkarken falan kullanıyorlar. Ben gündelik kullanıyorum. İşte benimkisi de nasıl bir kafaysa seviyorum, yakıştırıyorum kendime. Göz rengime de yakıştırıyorum. O yüzden kullanmasını seviyorum. Gündelik de olsa. Evet, evle ilgili size başka ne diyebilirim? Aslında başka hiçbir şey de diyemem. Bu kadar gerçekten. Yani şu an bir yola girdik ama o yoldan nasıl çıkarız hiç bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Keşke ben de daha fazlasını bilsem. Ee, ona göre hareket edebilsem ama hiçbir şey bilmiyorum yani. O yüzden de anlatsak mı anlatmasak mı gerçekten hiç bilmiyorduk ama e, saklamanın da bir alemi yok. Yani sonuçta o zaman YouTube'a başlamasaydım. Yani bu tür şeyleri anlatamayacaksam YouTube niye yapıyorsun? Çünkü şu an bizim gündemimiz bu. Ben de günlük hayatımı paylaşıyorum sizinle. O yüzden anlatmak o kadar da saçma değil diye düşünüyorum. Ee, çünkü hiçbir şekilde de kesin konuşmuyorum. Yani benim öyle de bir huyum yok. İşte alacağız, yapacağız diye konuşmuyorum. Allah izin verirse diyorum, olursa diyorum. Yani kesin konuşmuyorum hiçbir şekilde. Galiba kesinleşse bile kesin konuşmayacağım hiçbir zaman. Çünkü öyle bir huyum yok gerçekten. Ee, çok gördüm ev alacağız deyip deyip alamayanları. Ee, o yüzden ben öyle emin konuşmuyorum. Almayı düşünüyoruz diyorum, bakıyoruz diyorum. Daha fazlasını söylemiyorum. Ee, dediğim gibi kesinlikle kesin konuşan birisi değilim zaten hiçbir zaman.
O yüzden de bu konuyu sizinle rahat rahat paylaşabildiğimi düşünüyorum. Dediğim gibi siz de bana bunu hor, hor görmeyin, bizi hor görmeyin yani. Yarın öbür gün olmazsa ya işte alacağız demiştiniz, edecek demiştiniz, ne oldu da almadınız falan demeyin yani. Açık açık söylüyorum önceden. Sude arabada uyudu. Evden çıkmıştık. Söylemedim galiba. Ee, birazcık uykusunu alsın diye de e, hem arabayla biraz dolaştık. Bir de böyle makarna aldık. Çin makarnası. Vural işten çıktığı için de biraz açtı zaten. Ben de çok çok aç değildim. <laughs> Öylesine yiyorum gibi bir şey. Ee, Sude ama şimdi az önce biz arabada bunu yerken uyandı. Galiba kokusuna uyandı çünkü o da aç. Ee, Vural o yüzden ondan şimdi hemen tekrar içeri girip e, bir şeyler alacak. Onun da yiyebilmesi için. Ondan sonra yapı markete... Ay pardon. Ondan sonra da zaten yapı markete uğrar. Biraz bakınır. Geri döneriz. Fazla bir şey yapmayız yani. Baksana kamerada bile ne kadar güzel duruyor.
Gel şurada. Gel şurada halıları da bir bakalım. Sude gel, bay bay.
Senin beğendiğin hangisiydi? Vural'ın beğendiği de bu.
O değil, o ya.
Hı. Hiç güzel değil ki bu.
Ne?
Sen fiyatını beğendin bence.
Ya. Çekmedim bakalım.
Bu dükkanda düzgün halı yok. Bir tane var sadece, değil mi?
Hangisi?
Şu.
Ya onu dersen var ya. Beni acı.
Tabii ki fiyat da çok önemli. Ve burada güzel halıların hepsi ya otuz ya kırk euro. Ya da daha fazla. Ama yedi doksan dokuza böyle kocaman bir rulo var. Yani metresi yedi doksan dokuz. Sude dükkanı yıktı yine başımıza.
Evet.
Hı?
Angeblich Atakan demesine göre Reisewarnunglar kalkmış Türkiye. Ama tek Provinz İzmir, also Kuşadası, Antalya und Nummer eins, nur die touristischen Gegenden.
Hı hı. İyi. Biletlerimiz hazır.
Ya ama ev alırsak?
Göstereyim ben size bir halıyı.
Hadi.
Beğendiğimiz halı bu. Yani biraz mecburi beğendiğimiz. Öyle söyleyeyim. Metresi yedi doksan dokuz. Ucuzlamış on üç doksan dokuzdan. Ay. Fena değil ya aslında.
Şurada kızı bir çağırsak mı ki?
Çağır.
Çünkü bizim baktığımız evin bazı duvarları beş metre ve bu halı sadece dört metre uzunluğunda.
Aslında dur bir dakika.
O yüzden belki de olmayabilir.
Bak kadın gelecek bak.
Onu bilemiyoruz işte şu an.
Tam dört metrelik de iki tane var. Çocukların orası dört otuz altı, dört otuz, dört otuz, dört yirmi beş.
Nerede beş metre?
Bir tek bizim yatak odası olacağı beş seksenden beş elli üç.
Hmm. O zaman sırf yatak odasını pahalısını seçebiliriz.
Bir bakalım önce, bir soralım, belki bu da olur.
Yeni bir günden merhaba. Eyvah. <laughs> Yeni bir günden merhaba. Biz arkadaşlarımızın yanına geldik. Ee, iki hafta sonra düğünleri var.
Echt?
İki, üç, dört hafta sonra. İki hafta sonra galiba kına, bir buçuk hafta sonra, ondan sonra düğün.
Ey?
Aynen, az kaldı Vural.
Ey?
Ee, evde birkaç şey monte edilmesi gerekiyor. Onlara yardım edeceğiz. Ondan sonra da birlikte yemek yemeye gideceğiz.
Nereye gitti?
Yemek yemeye.
Ey?
Ya.
Eve?
Yo.
Makarna. Çekmeyeceğim.
Makarna mı çekeceğim?
Ya.
Defne de hala ayakkabılarını giyiyor. Çocuklar da geldi bizimle. <laughs> Demin park ederken çok komik bir şey oldu.
Mama, Mama,
Ben burada dışarıdan bağırıyorum. Dur diyorum. Devam gitme diyorum. O hala devam gidiyor.
Mama, Mama.
Neredeyse öndeki motora çarpacaktı.
Also, wenn, wenn die Schuhe die da zwei machen mich immer ab.
Hadi va, hadi.
<laughs> Önden de bir kadın geliyordu. Diyor ki bana, ben de aynı sorun yaşıyorum sürekli diyor. Ben kocama dur diyorum diyor. O hala devam gidiyor diyor. Dedim.
Oo, nerede çarptı değil mi? on metre.
Dedim tipik erkek sorunu. <laughs> Dur demeseydim çarpıyordun ama.
Hoş geldiniz.
Yine bir ertesi günden merhaba.
Achso, ertesi gün mü?
Ertesi gün. Yine burnumun tam üstünde kocaman bir şey çıktı. Çok belli oluyor, kızarmış. Geçenlerde de böyle olmuştu. Türkiye'deki teyzem bile yazmıştı bana.
Ha, aşkım.
Burnunda ne var diye.
Araba anahtarını al bunu.
Ee, Sude aşı oldu.
Ha.
Sude'yi doktora götürdük. Oradan geldik şimdi. Hemen bir Lidl'de alışveriş yapacağız. Oradan da annemlere gideceğiz. Defne orada çünkü. Öyle yani, geldik. Alışveriş yapıyoruz. Bunlardan istiyor musun?
Nereden? Ha, benim bu aralar kasada şansım var öyle değil mi? Baba nerede?
Babam ıncık mıncık yerleri geziyor.
Baba gel önüme geç. Gel gel önümde yer var.
Aa, ceketleri öyle sürtmeseydi.
Var. İki saattir.
Burada alışveriş bir kadın vardı. Bakıp durdu, bakıp durdu, bakıp durdu. En sonunda diyecektik artık ne bakıyorsun? Pardon, anlamadım yani. Biz eve geldik. Çok yoruldum bugün. Bilmiyorum. Bu aralar sabahları işimi zar zor hallediyorum. Defne de evde ya. E, Defne ile Sude bir araya geldikleri zaman e, bu ışık nasıl bir ışık anlamadım. Bir araya geldikleri zaman gerçekten aşırı yorucu oluyorlar. Peşlerinde dört dönüyorum. Bir yandan evi toparlamaya çalışıyorum. Çok komik bir halde oluyorum bazen. Ee, beni e, o halde görenler bilir sadece. Anlatmakla <laughs> olmaz. Ee, kızlara Lidl'den şöyle ceketler aldım. Ee, böyle sonbahar için. Çok yumuşak, böyle gerçekten yumuşacık ceket. Defne çok beğendi. Hatta önce küçük mü geldi acaba diye şey yaptık ama iyi geliyor yani. Bu zaten son bedendi. yüz on yüz on altı son bedendi. Başka da beden yoktu yani. Ee, üzüldü bayağı giyemeyeceğim diye ama giyebilir yani, hiç sorun değil. Defne'nin de bu aralar yeni huyu akşamları yatmadan önce cornflakes yemek. Bu videoyu kapatmadan önce bir de şunu söylemek istiyorum. Ee, bana son zamanlarda şey çok sorun oluyor. Dudaklarımı yaptırdım mı diye. Yaptırmıştım. Ne zaman yaptırdım? İki ay falan oluyor galiba yine. İlk yaptırdığımda şu ım, şırınga gibi bir şeyle yaptırmıştım. Şu Stift Pen diyorlardı. Ee, ilk onunla yaptırmıştım. Memnun kalmamıştım ama çünkü hiçbir fark görünmüyordu. Ee, bir milim kullanmıştı güya ama hiç dudaklarımda bir milim hyaluronik asit varmış gibi durmuyordu. Sonra e, başka birisine gittim. E, on birinci ayda mı neydi? Yanılmıyorsam.
on birinci aydaydı herhalde. Ondan sonra araya korona girdi. Normalde iki ay sonra tekrar gelmemi tavsiye etmişti bana. Ee, araya korona girince gidememiştim. Şimdi bir ay önce mi, iki ay önce mi tekrar gittim ama öyle e, videoda konu haline getirmedim. Çünkü gerek duymadım. Çünkü soranlara zaten yaptırdım, söylüyorum yani, gizlemiyorum. Zaten apaçık ortada olan bir şey. Benim de dikkatimi çekti ama son zamanlar yine daha şey duruyor. Daha şiş duruyorlar nedense. Ee, belki yine vücutum su toplamıştır. Belki de ondan alakalıdır. Ee, gerçi ellerimde falan o kadar çok hissetmiyorum bu ara ama e, bacaklarımda yine çok hissetmeye başladım. Havalar ısındıkça işte böyle bir su toplama olayı oluyor bende. Yani yaptırdım yani yaptırıyorum. Ee, hoşuma gidiyor. Daha önce de söylemiştim. Kadınlarda hoşuma giden bir ayrıntı yani dol, dol, dolu dolu dudaklar. Umarım beğendiğiniz bir vlog olmuştur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.